Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Can Yaman'dan yeni kareleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Can Yaman sevenlere yepyeni bir e, proje takdim ediyorum. Yani yepyeni projede e, bu yıl Can Yaman'la kim e, yeni yılı geçirmek istiyor projesidir. E, Can Yaman'la kim yeni yılı birlikte geçirmek istiyor? Lütfen yorum kısmında yazınız arkadaşlar. Can Yaman yeni yılda e, bakalım kiminle geçirecek ve e, en son görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Kanalımı izlerseniz sizler de Can Yaman'dan, Demet Özdemir'den e, kareleri anında benim e, kanalımda bulunacaktır arkadaşlar. Takip ederseniz çok sevinirim. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere. Benim kanalımı lütfen izleyin. Sizler için yeniliklerle dolu e, bir video yine takdim edeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Can ve Demet'ten yepyeni müjdeleri sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın.